Merhaba Yengeç burçları. Bakalım bu haftaki açılımınız size neler söyleyecek. Evet, ortada bulunan kart mesele nedir, konu nedir onunla ilgili olacak. Soldakiler geçmişi, sağdakiler de geleceği temsil ediyor olacak. Bakalım şimdi. Evet, kupa yedilisi. Şimdi uzun zamandır belki de düşündüğünüz, tasarladığınız e, bazı istekleriniz var. Bir hayaliniz var belki de. Ee, ve sürekli bunu zihninizde aşamalarıyla tekrar ediyorsunuz. Yani neler yapacağınızla ilgili olarak çok netsiniz belki de o hayal dünyasında her şey tıkır tıkır işliyor. Neler yapacağınızla ilgili olarak. Şimdi burada kupa yedilisi diyor ki artık bir sınayın bunu. Yani düşünüp düşünüp duruyorsunuz. Artık bir uygulanabilir mi, uygulanamaz mı bu? Bu plan gerçekten sizin zihin dünyanızda olduğu gibi tıkır tıkır işleyecek mi? Yani bununla ilgili olarak artık bir adım atın, bir harekete geçin diyor. Ee, şimdi burada tabii ki hayaliniz size gerçekçi gelmeyebilir ama yine de hayallerinize inanın der bir taraftan. Bir taraftan da e, tam da sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Buna da açık olun diyor kupa yedilisi. Çünkü yani sizin düşündüğünüz gibi değil, bazı detaylar, bazı aşamalarıyla ilgili olarak bu planın, hayalin e, yanılıyor olabilirsiniz. Yani bazı detaylarla ilgili uzlaşmanız gerekebilir, bazılarından vazgeçmeniz gerekebilir belki de. Aşırı hırslı, inatçı olmayın diyor. Çünkü burada sizin elinizde olan bir şey yok yani. E, mecburen bunu kabul etmeniz gerekecek zaten. Hani ne kadar da burada hani duygusal tepkiler verseniz bile e, burada dediğim gibi e, sizin bir noktada bunu anlamanız gerekiyor. Hani güncellemeniz gerekiyor belki de. Yani nerede tıkanıyorsunuz, nerede aksıyor bu plan? E, o yüzden bunları görmeniz açısından da artık bir harekete geçmenizin gerekli olduğunu söylüyor. Tabii burada aynı zamanda hani bir hayal kurmaktan da bahsedilir. Eğer bir hayaliniz yoksa, böyle zihninizde yaşattığınız bir hayaliniz yoksa da hayal kurmaya başlayın da der. Yani buna ihtiyacınız var sizin. Belki de iyi hissetmeniz için ya da kendinize bir hedef belirlemeniz için sonuç olarak burada hiç vakit kaybetmeden derhal hayal kurmaya başlayın diyor. Gelelim geçmiş kartlarına. Ne düşündünüz?
Ne hissettiniz ve de nasıl göründünüz acaba? Şimdi Azize şeytan kartları, bakın büyük arkanalar önemli bir konuymuş demek ki bu. Şimdi Aziz kartı bakın. Şimdi burada tabii ki maneviyatı güçlü bir erkekten bahsedilir. Belki de bu konularla ilgili size bir yardımı dokunmuş olabilir. Yani siz çok ihtimal vermemişsinizdir belki ama o kendine inanıyor, siz de inanın diyor e, Aziz kartı. E, yani bir şeyleri başaracağınızla ilgili olarak, belki de bu hayalinizle ilgili olarak yani sizi desteklemiş olabilir. Ee, onun haricinde tabii ki öğrenmeye açık olun e, diyen de bir karttır Aziz kartı. Yani sadece bu erkekten e, hani öğreneceğiniz şeyler yok aslında. Hani birçok kişiyi can kulağıyla dinleyin. Hevesli bir öğrenci gibi. E, onları can kulağıyla dinleyin. Çünkü herkesten öğrenebileceğiniz şeyler var. Kafanızdaki soru işaretleri ya da bu hayalinizle ilgili olarak e, size söyleyecekleri şeyler oldukça kritik öneme sahip olabilir diyor. Aynı zamanda burada hani yeniliklere, yeni kişilere, hiç dinlemediğiniz kişilere belki de kendinizi açın ve de prensiplerinize de bağlı kalın der. Yani burada bunu uyumlu bir şekilde gerçekleştirmenizin neticesinde burada bir derinleşme fırsatı elde edeceksiniz çünkü. Yani ilişkilerin daha güçlü olmasıyla alakalı olabilir. Ya da merak ettiğiniz, araştırdığınız bazı şeyler vardır. Bu, bu konularda derinleşme fırsatı elde edecek olabilirsiniz. O yüzden burada hani önemli bir tecrübe yaşayacağımızla ilgili bir mesajı vardır Aziz kartının. Ne hissetmişsiniz konusuna gelecek olursak siz biraz endişeli, korkulu görüyoruz. Burada şeytan kartı negatif bir duygu yükselmiştir. Burada onunla mücadele etmek konusunda kendimizi çaresiz hissederiz. Sanki elimiz kolumuz bağlı, bir şeylere saplanıp kaldık gibi hissediyoruz burada. Ama bunun bir yanılgı olduğunu söylüyor şeytan kartı. Öyle bir şey yok aslında. O yüzden korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın diyor burada. Yani daha mantıklı düşünmeye gayret edin. Tabi burada hissiyat hanesinde olduğu için bunları yapmak biraz zor olabilir. Onu düşünce hanesini yükseltmek ama Aziz kartı olduğu için yani burada bu korkularınıza değil kendinize olan inancınıza odaklı olmalısınız. Yani burada aslında birbirini tamamlar nitelikte tabii ki. O yüzden hani bir kaos görünmüyor yani burada. Dolayısıyla burada daha cesur olmamız gerektiğini söyler şeytan kartı. Ne şekilde görünmüşsünüz konusunda gelecek olursak da koşullar değişiyor gibi. Bakın Burada belki de bir yerden ayrıldınız ya da bir kişiden ayrıldınız, bir yerden ayrıldınız belki de. Ya da bunun haricinde yolunuz, yönteminizden ayrıldınız, kullandığınız bir uygulamanızdan, bir bakış açınızdan, belki de bir davranışınızdan ayrıldınız belki de. Şimdi buna tabii ki bir direnç göstermiş olduğunuz görülmüş, fark edilmiş olabilir. İstemiyorsunuz siz aslında böyle bir koşul değişikliğini. Ama bulunduğunuz yerde deniz dalgalı. Yani burada artık sizin moralinizi bozan gelişmeler olmaya başladı daha çok. Sinirinizi bozan, kalbinizi kıran belki de e, gelişmeler olmaya başladı. Artık bu gittiğiniz yerde huzuru bulacaksınız aslında. Sizin için çok daha iyi olacak. Sakin, durgun e, deniz orada aslında. O yüzden yani burada inançla kararınızı verin, arkanıza da dönüp bakmayın diyor. Yani burada belki de bu işte gittiğiniz yer, bu koşul değişikliği sizi ürkütmüş de olabilir. Ya da işte bu hayalinizle ilgili olarak da e, bazı detaylar, e, bunları belki de yani tahmin edemezsiniz tabii kupa yedilisinde. Ama sonuç olarak e, bunun e, hani geçmişiyle ilgili olarak bu hayalin, bu planın e, gerçekleşmesiyle ilgili olarak da hani bazı konular sizi yine korkutmuş olabilir. Dediğim gibi yani burada siz daha geniş açıdan olaya bakmanız gerekiyor. Sizin için bu koşul değişikliğinin çok daha iyi olduğunu siz içten içe fark ediyorsunuz zaten. Sadece alışkanlıklarınızı bırakmak istemediğiniz için gitmek istemiyorsunuz ya da işte bir fırsatını bulursanız hemen geri döneceksiniz. Ama yapmayın, mecbur kalacaksınız. Yani böyle bir geri dönüş olsa bile yeniden bu koşul değişikliği gerçekleşecek. Yani gelişim başladı, sizin yapabileceğiniz bir şey yok der kılıç altılısı. Gelelim gelecek kartlarına. Evet, şimdi düşünce hanesinde bir kupa prensini görüyoruz. Yani ne düşüneceksiniz, ne hissedeceksiniz ve nasıl görüneceksiniz şeklinde. Şimdi düşünce hanesinde bir kupa e, kartı ve de prens kartı. Her ikisi de tabii ki düşünce hanesi için olumlu bir şey değildir burada. Çünkü mantıklı düşünmemiz gerekirken duygularımız mantığımıza galip geliyor olabilir. Şimdi burada tabii ki bir hissiyattan bahsedilir. Kupa Prensi'nde heyecanlanıyoruz. Keyif alacağımız, hoşumuza gidecek bir fırsat var ve bunu gördük. O yüzden de heyecanlanıyoruz. Şimdi burada tabii prens kartı olduğu için bunu görsek bile vazgeçme eğilimindeyiz. Dolayısıyla düşünce hanesinde olduğu için burada biz e, o hissiyatın ne kadar önemli olduğunu fark edemeyebiliriz. Dolayısıyla o küçücük olumsuz gelişmede geri adım atma ya da vazgeçme eğiliminde olabiliriz. Yani bu baskın gelebilir ama Kupa Prensi der ki vazgeçmeyin.
Yani gerçekten de bu güzel bir fırsat. Gerçekten hoşunuza gidecek, keyif alacağınız, sizi canlandıracak belki de bir fırsatla karşı karşıyasınız. Hani mutlaka bunu değerlendirin. Ya da belki bir teklif alabilirsiniz, bir davet alabilirsiniz mesela. Bunu da yine geri çevirmeyin der Kupa Prensi. Gelelim ne hissedeceksiniz konusuna. Yıldız kartı. Bakın burada tabii ki e, hani belki de bir e, hislerinizi e, ifade etme, e, bununla ilgili uygun bir zaman olduğunu fark edebilirsiniz. Bunlar negatif bazı duygularınızın ifade edilmesiyle de ilgili olabilir, pozitiflerle ilgili de olabilir. İçinizde ne var ne yok dökebilirsiniz diyor yani yıldız kartı. Kontrol zamanı değil artık. Şimdi tabii burada içimizi döktükten sonra kontrol neden kaybettik diye kendimize kızabiliriz. Yani keşke içimizde dursaydı, niye söyledik ki şimdi diyebiliriz. Ya da burada tabii inkar mekanizmasından çıkış anlamına da gelebilir. Yani bazı şeyleri kabul ettik, belki de artık fark ettik. Bununla ilgili olarak kabul etmek istemediğimiz, görmek istemediğimiz bazı şeyleri gördük. Ve bu bizim hoşumuza gitmedi. Yani bir kendimizi yenilmiş gibi hissettik. Yani böyle bir durum da olabilir elbette. Ama onu da onun da zamanıydı yani. E, bu da yine iyi. E, sonuç olarak bir gençliğin, güzelliğin, diriliğin kartıdır ve bunlar neticesinde elde edilir. Şimdi tabii e, burada her iki durumda da sanki şans sizden yana değilmiş gibi de hissediyor olabilirsiniz. Yani istediğiniz şeyler tam da sizin istediğiniz gibi ilerlemiyor ya da istediğiniz hızda ilerlemiyor diye hissediyor olabilirsiniz. Bu hayalinizi gerçekleştirmeyle ilgili olarak mesela, planınızı gerçekleştirmeyle ilgili olarak. Ama bu bir süreçtir diyor yıldız kartı. Yani eninde sonunda bu bitecek ve içinizde parlamayı bekleyen bir yıldız var. O parlayacak. Yeniden şans sizin yanınızda olacak. Merak etmeyin diyor. Gelelim son karta. Nasıl görüneceksiniz acaba? Bakın burada bir grup görüyoruz elbet. Bu aileniz olabilir. Ailenizle birlikte görülecek olabilirsiniz. Ya da aileniz gibi gördüğünüz, benimsediğiniz bir grup ne olabilir? Arkadaşlarınız olabilir, iş arkadaşlarınız olabilir ya da başka bir grup. Bir aradasınız. Bu görülecek olabilir. Burada bir ekip çalışması gerekiyor der kupa onlusu. Yani sizin için önemli olmayabilir. Siz gereksiz de bulabilirsiniz belki de ama orada bulunan kişilerin isteklerine, ihtiyaçlarına, düşüncelerine duyarlı olmanız gerekiyor diyor. Yani burada e, hani mutlaka e, Yani sizin için önemli olmasa da orada bir kulak kabartın. Mutlaka empatiyi kullanın. Daha duyarlı olun. Çünkü burada mutluluğun devam edebilmesi için, bu duygusal güvende hissetme durumunun devamlılığı için ya da daha da pekişmesi için yani bu şekilde davranmanız gerektiğini söylüyor. Ya da arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınızla ilgili ise elbette burada belki de motivasyon sağlanacak ve ortaya şahane şeyler çıkacak. O yüzden hani bu grupta olduğunuzu bir şekilde fark ettirmelisiniz ya da e, onları benimsediğinizi, sevdiğinizi, önemsediğinizi yani bir şekilde fark ettirmelisiniz. Davranışlarınızda, sözlerinizde, fikirlerinizi paylaşmak şeklinde e, ya da başka türden e, mutlaka burada e, bu gruba e, odaklı olmanız gereken bir zamanı anlatıyor Kupa onlusu. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.